Bugün bir onu çalma oyunu oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz gibi bir onu çalmayı çok severim. Ama siz daha yeni görüyorsunuz. Çünkü arkadaşlar ben daha yeni başladım oynamaya.
Cacto Ta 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 ta
Yeni başlamadım da arkadaşlar. Birkaç gün olmuştur oynandı. Yani şurada üst katım falan var.
Rhino Tosterino.
Rhino Tosterino çıktı, onu ben alacağım.
Rhino Tosterino. Cappuccino Assassino.
Şimdiki arkadaşlar.
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
Arkadaşlar Rhino'yu alamayacağız.
Rhino Tosterino.
Arkadaşlar
Rhino Tosterino.
Balerina mı çalacağım?
Rhino Tosterino.
Boş verelim.
Rhino Tosterino.
Şimdi ne çalsak?
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
Ha, bak şundan çalabiliriz.
Rhino Tosterino.
Orangutan.
Rhino Tosterino.
Orangutan ananas.
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino. Orangutini ananassi.
Arkadaşlar orangutini benim olacak. Orangutini aldık. Orangutan cepte bazen öyle kasabiliyor oyunlar.
Chimpanzini bananini.
Şimpanzini bananini alalım.
Chimpanzini bananini.
Abi bir git.
Chimpanzini bananini.
Yes, aldık. Şimdi arkadaşlar bir şeyler çalmaya başlayalım. Boza. Boz. Yok.
Ben de şimdi eşek. Ha?
Tamam. Şimdi oradan da beni umutları bıraksın baba.
Yok otur. Otur tamam mı?
Tamam.
Otur bir de orada ekmek var. Acıkırsan kahvaltı yaparsın.
Değerli bir şey çıkmadı arkadaşlar şu ana kadar. Şimdi bir şey çalalım diyeceğim ama ne çalacağız? Az kalmıştır bunun. Kitlemiş. Şimdi ne alsak? Bir tane şey alalım diyeceğim. Arkadaşlar hiçbir şey kalmamış. Arkadaşlar tralleri de çaldılar.
Ne alsak?
Uğuray bir yere gitmeyesin.
Ne yok.
Tamam mı? Evde otur.
Tamam. Ne alsak? Şu adamların mekanlara bakayım. Zengin mi yokmuş? Neyse adamlar şey çalar.
Ben gideyim he.
Arkadaşlar. Şunu çalmak istiyorum. Bir şey çalarsa atlayacağız mı? 4, 3, 2, 1.
Chef Crabracadabra.
Arkadaşlar vuramıyor kız. Yazık. Vurdu. Arkadaşlar bir şey çalmayalım. 40 saniye sonra 40 saniye. Bir tane şey çalarız o kadar. Arkadaşlar bir de detaylarımızı ekledik el.
Chef Crabracadabra.
Aha şef krabra. Benim almam lazım.
Chef Crabracadabra. Crabracadabra.
Evet şef krabra kadabra çıktı aldılar. Oğlum bu ne lan? Trip trop ne lan bu? Bu ne abi? Hakikaten la trip trop bir adam. Trip trop trop trippa. Bak burada trip trop var. Alamadık.
Trippi troppi.
Trip trop. Trop trop.
Liri li lari la.
Arkadaşlar başka oyuna da girebilirim istersen ben. Şu an kararım yok. Bir şeyden. Selamünaleyküm. Adam yerini kilitledi zaten. Abi bir vurma çıkacağım.
Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo.
Abi bir şey çıkmadı mı lan değerli? Kimsenin üstünde değerli bir şey.
Glorbo fruttodrillo.
Arkadaşlar bu oyunda bir şey var.
Perochello Glorbo fruttodrillo.
Oğlum şempanzinilerin yüzü açılıyor.
Glorbo glorbo.
Baksana oğlum. Şempanzini bır bır patapim. Yüzleri biraz farklı arkadaşlar.
Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo.
Şimdi ne alsak?
Glorbo fruttodrillo.
Şunu çalacağız demiştik.
Glorbo fruttodrillo. Glorbo Chef Crabra Glorbo fruttodrillo.
Aynen. Ablacım o hız ne lan hileci mi?
Bozan'ın yerine gideceğiz. Şimdi birazdan. Şöyle koy. Bozan mı? Bozan değil. Bozan bu değil. Bozan yeri şu. Bozan uzun olan. Uzunmuş ismi. Al bakayım abi. Aa, hepsi bana karşı geliyor lan.
Ballerina cappuccina.
Ballerina karşı. Nerede? Tamam. Abi. Ne yapıyorsun? Ha. Dur arkadaşlar, şunlardan alalım.
Pipi kiwi.
Lan üstünde yok.
Avocadini
Avokadini. Ben alacaktım. Neyse bir dakika. Üstünde yer yok abi. Bütün gereksizleri sat. Avokado Mexico. Orangutan satmıyor. Var. Bir tane daha var. Hatta yeni.
Bandito Bobrito.
Bandito Bobrito.
Chef Crabracadabra.
Geçtim. Bir balon ikisi.
Gangster Futera. Borbaloni Luli Loli.
Oğlum.
Borbaloni Luli Loli. Borbaloni Luli Loli.
Gitmeyeceğim ya ablacım, bir git. Ablam bir git ablam. Ha. Avokado Mexico. Yok. Başka abla.
Chef Crabracadabra.
Sat abim bunu. Gelin benden de alın lan. Sat abim şunları. Oo dur dur. Bu kötü oldu. Dur şundan almak lazım abi. Yani şundan bir tane alayım.
Pandaccini banani. Pandaccini banani.
Abi bir gidin.
Pandaccini banani.
Bir gidin. Bir tane daha mı çıktı panda? Yok. Evet. Masayı koymuşlar burada.
Rhino Tosterino. Ballerina cappuccina. Frigo Came. Rhino Tosterino.
Oğlum bir gidin ya. Neyse.
Orangutini ananassi.
Bir yere gidiyorum.
Bandito Bobrito. Orangutini ananasini ananassi.
Ablaya gidiyor. Abla görünmez tabi.
Orangutini Ananassi.
Abla görünmez.
Orangutini ananassi.
Oha, alamıyor.
Orangutini ananassi.
Abi.
Orangutini ananassi. Orangutini ananassi.
Demek ki ablaya Nubini pizzanini.
Nubini pizzanini.
Linkster tarafı. Ah. Fişekçicim. İki orangutini yan yana mı? Yok. Değilmiş. Ama diplerinde. Abi şundan da benim alsalar. Çok iyi olacak ama.
Brr brr patapim.
Brr brr patapim. Dur ona yazmayayım. Yukarıda da var. Yine mi o adam? Adam değil abla hiç. Değilmiş. Yok yok ya. Oha! Şanslı arttılar. Dur dur. Admin oyunda yok ya. Yok, şuralar olmadı da.
<coughs> Anne oradan arayabilir misin onu?
Hı?
Oradan arama yapabiliyor musun?
Yok. At yok. Burası açıldı da dur frigoya atayım. Diyecektim.
Hı?
Diyorum ki karakteri alıp makineye atacaktım da yok.
Blueberrini octopusini.
Alır belini almayayım.
Blueberrini
Oğlum bir yok mu la paramıza bak ya.
Blueberrini octopusini.
Beylerde para var. Abi ne alacaksan al. Kaç dakika daha varmış. Dur arkadaşlar açayım ya. Kankam. Gel gel. Gir.
Cappuccino assassino.
Cappuccino.
Cappuccino assassino.
Benim kanka kaçıncı cepte la?
Cappuccino assassino.
Aha, kafası baloncuklar geliyor. Nasıl çıktı lan o tepeye?
Perochello lemonchello.
Ben çıkıyorum babuş.
Görüşürüz.
Bir şey diyor musun bana?
Yok. Hani ben dedim ya umutları bırak beni.
Bananita dolfinita.
Hat yok diye dedim ben de.
Bananita dolfinita.
Ne?
Hat yok ya, ondan dedim.
Otur gelirler oğlum şimdi.
Tung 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 sahur.
Tung tung geldi. Oğlum ben ne
Lionel Cactuseli.
Lionel Kart.
Lionel Cactuseli.
Ne?
Kahvaltılık falan var ya.
He.
O dolaba koy.
Tamam.
Lionel Cactuseli.
Hadi be.
Lionel Cactuseli.
Hadi 31 saniyesi var.
Lionel Cactuseli.
Tamam. Şans da bitmek üzere arkadaşlar. Şu sağ alt mı sol alt mı oradan bakabilirsiniz. Bitmek üzere. Yani Maldini'nin oyundan çıkarsa öyle bir iyi olur ki. Yani birdenbire çıkarsa çok iyi olur. Çıkmayacak bence. Ve bitti.
Blueberrini Octopusini.
Şans bitti. Şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar bunu oynarken bile sıkıcı geliyor. Arkadaşınız yok ya. Arkadaşınız
Ta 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 sa.
Oğlan eve 80 bir şey limonata eve gelsin. Eve geçtim abi.
Umut da diyor Uğray mı geliyor?
Kapıyı gel kilitle arkadan.
Ben kilitlerim şimdi.
Biraz bir şey ellemiyorsun.
Yok.
Bilmiyorsun değil mi?
Yok.
Coco Fanto Elefanto.
Ben götüreyim seni oraya.
Götür. Arkadaşlar görüşürüz.
Baloni.